iPhone 17 Pro karşınızda, yarın satışa çıkıyor ve öncesinde iPhone 16 Pro'dan yavaşça uzaklaşıp 17 Pro'ya geçiş yapıyorum. Bu model sadece güçlü donanımıyla değil, aynı zamanda Apple'ın mühendislik ve tasarım anlayışıyla yaptığı radikal değişimle öne çıkıyor. iPhone 17 Pro kamera sisteminden soğutma teknolojisine, malzeme tercihinden performans detaylarına kadar birçok alanda yenilikçi yaklaşımlar sunuyor. Cihazın en dikkat çekici özelliklerinden biri tüm arka kameraların artık 48 megapiksel çözünürlüğe sahip olması. Bu üçlü kamera sistemi geniş, ultra geniş ve telefoto lenslerle birlikte geliyor ve 8K video kaydı yapabilme yeteneği sunuyor. Yeni kamera sistemi optik yapıda sağlanan gelişmeler sayesinde daha fazla detay, iyileştirilmiş düşük ışık performansı ve esnek dijital kırpma imkanı sağlıyor. Ayrıca telefoto lens artık 8x optik yakınlaştırma kapasitesiyle önceki nesilleri geride bırakıyor. Bu gelişmiş yakınlaştırma özelliği yüksek çözünürlüklü sensörle birlikte çalışan akıllı kırpma algoritmaları sayesinde elde ediliyor. 6.3 inç büyüklüğünde bir LTPO Super Retina XDR OLED ekranımız var. Bu ekran 120 Hz ProMotion teknolojisiyle yüksek akıcılık sunarken dış ortam görünürlüğünü arttıran özel bir yansıma önleyici ve çizilmeye dirençli kaplamayla güçlendirilmiş. Bu modelin kalbinde yer alan A19 Pro çip Apple'ın yeni nesil 3 nanometre üretim süreciyle üretilmiş ve 6 çekirdekli CPU ile 6 çekirdekli GPU'dan oluşuyor. Bu yonga sadece yüksek performans değil, aynı zamanda güç verimliliğiyle de yine dikkat çekiyor. Ve bu telefonun özel bir soğutma sistemi var. iPhone 17 Pro ve Pro Max ile birlikte Apple ilk defa buhar odası teknolojisini kullanıyor. Bu teknoloji cihaz içindeki sıcaklığı daha verimli şekilde dağıtmayı sağlıyor. Buhar odası içerisinde iyonlaştırılmış su bulunuyor. Bu su ısı kaynağına yakın bölgede buharlaşıyor. Buharlaşan su sıcaklığı taşıyarak daha serin bölgelere itiyor. Orada yoğunlaşıyor ve tekrar sıvı hale dönüyor. Bu döngüyle ısı yayılması gerçekleşmiş oluyor. Geçen birkaç yılda Apple Pro modellerini biliyorsunuz titanyum çerçeve kullanmıştı. Titanyum dayanıklı, hafif ve estetik olarak avantajlıydı ama ısı iletim açısından alüminyum kadar iyi değildi. 17 Pro'da işte bu yüzden de gövdeye alüminyum yapı geri gelmiş. Alüminyum ısıyı gövde boyunca yaymakta çok daha iyi. Evet, iPhone 17 Pro kısaca bu şekilde. Tabii ki anlatacak çok fazla şey var ama kutu açılışı yaparken de ancak bu kadar dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Yeni videolar gelecek, takipte kalın.